Hocam materyal nedir ya? Ben hep oyuncakçılardan mı oyuncak alacağım? Yani farklı bir şeyle oynayamaz mıyım?
Tabii ki de oynayabilirsiniz. Materyal çocukların ilgisini çeken ve onlarla bizim birlikte iletişim kurabileceğimiz araç ve gereçlerdir. Bunlar illa dışarıdan oyuncakçıdan satın aldığınız oyuncaklar olmak zorunda değil. Bunlar evde günlük yaşamınızda kullandığınız ufak tefek şeyler de olabilir. Mesela günlük yaşamınızda kullandığınız masa örtüsü. Çocuğun dikkati masa örtüsündedir ve çocuk o anda onunla bir şeyler yapmaya çalışır. Siz bunu fark ettiniz. Masa örtüsünü gördünüz. Aa evet, bu bizim oyuncağımız olsun. Açalım mı? Aç, kapat gibi günlük rutinde çocuklarınıza kapalı uçlu sorularla masa örtüsüyle birlikte oyun kurabilirsiniz. Daha sonra peçeteler çocukların en çok günlük hayatta gördükleri ve dikkatini çeken şeylerdir. Bununla yırt, yuvarla, üfle, salla her türlü komutu çalışabilirsiniz. Daha sonra bir tane daha örnek vereyim size. Çiçekler. Her evde mutlaka bir saksıda çiçek vardır ya da yapma çiçekler vardır. Çocukların dikkatini süs eşyaları daha çok çeker. Bebeğiniz onun yanına gittiğinde onunla birlikte kokla, üfle, kopar, aç, kapat. Yine çiçeklerle oyunlarınızı çeşitlendirebilirsiniz. Hatta çıkar koy bile oynayabilirsiniz. Bir de oyuncakçıdan satın almak istediğiniz oyuncaklar olabilir. Bunlar halkalı oyuncaklar. Halkalı oyuncaklarla tak, çıkar, döndür gibi komutları kapalı uçlu sorularla ve alıcı ritmik tekrarlarıyla birlikte siz oyunlar kurabilirsiniz. Çekiçle oynanan tak tak oyuncakları da bunlara dahildir.
Hocam o zaman ben evdeki eşyalarıma bakıyorum ve onlardan hangi eylemleri, hangi tek heceli sözcükleri, hangi şeyleri anlatacağımı mı düşünüyorum?
Evet. Evet, aynen öyle. Bebeğiniz o anda, genelde bebekler 0-12 ay arasında tek heceli eylemler dönemindedir. Tek heceli eylemlerden hangisini çıkarabilirsiniz? Mesela çamaşırlarınızı yıkadınız, çamaşırınızı asacaksınız, bebeğiniz de yanınızda. Onunla az çalışabilirsiniz, çırp çalışabilirsiniz. Yine tekrar ederek çocuğunuzla çamaşırınızı asarken, günlük rutininizi yaparken çocuğunuzla böyle bir çalışma ve oyun ilgisi de kurmuş olabilirsiniz böylelikle.